Herkese selamlar beyler, bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz? Yepyeni bir oyunla karşınızdayız efendim. Nedir bu? Tiny Toads. Abi vallahi daha bilemiyoruz. Nasıl oyundur, nedir, ne değildir. Böyle doldurmalı değil de bu normal doldurmalı bir oyun mu yoksa? Neyse. Böyle kurbağaları şişiriyoruz bakalım. Ne oldu? Kırmızıya girdik sanırım. Helal. Tamam. Harfler toplayarak jackpotlar kazanın. Para ödüllerini ortaya çıkartın. Abi önerdiğim sitelerin. Okey. Güzel. Minor ver. En olmadı. Tamam. Abi önerdiğim sitelerde bir üç beş kampanyası vardır. Peki bu ne? Biz bir K atıyoruz. üç bin T L yapmaya çalışıyoruz. üç bin yaparsak da iki bin de onlar bize veriyor. Şimdi mini aldık. Yani şuradan bir majör alıp direkt kafayı rahatlatsak çok tatlı olurdu da maksimum alırsak alsak minör alırız gibi bir şey abi burada da. Oy pardon, bilerek basmadım bu arada. Minör de aldık. Güzel. Yani baktığında çok iyi değil. Sadece iki yüz lira, daha yüz x'e bile ulaşamadık. Ama ama olsun diyelim. Devamını edelim. Şunlardan bir de Grand'lara gelseydi ya D. Her zaman bu tarz oyunlarda bilirsiniz. Yani D gelsin kendimi vururum. <laughs> O derece diyorum yani. Öyle gösterip vermez. E bazen de vurur mu? Vurur abi. Şimdi demek ki üç farklı oyun var. Deneyelim. Belki bu sefer de moru tutturursak ne kadar güzel. Aha direkt moru tutturduk lan daha ilk şeyde. beş free spin, iki üç rastgele para ödülleri veya artı bir artı iki. Güzel. Bu biraz daha normal gibi. Tamam, iki x aldık dedik abi wild'lardan. Ha öyle yükseltmeli değil o zaman. Artı iki spin daha, tamam. Neymiş abi bu? Abi şu wild'lar okey de anasını satayım başa falan gelse ya. Yani çarpan veriyor ama yok gibi bir şey. Oy bu çok iyi olması lazım lan. Okey okey direkt yüz x'in üstünü verdi. Çok güzel.
Artı yetmiş beş lira. iki x koyuyor musun peki ona? Yok, koymuyormuş. Okey abi. Tamam. Tamam, güzel. yüz x'in üstünü kazandırdı. Dediğim gibi öncelikle amaç... Durun birazcık sesi kısmak lazım sanırım da. Geç mi kaldık? Yine mi girdik oğlum? İkisini aynı anda mı? Oha! Neler yapıyor lan bu oyun? Kankam direkt majör. Ah şuraya da bir wild'ları tekrar dizsene be oğlum. Şeyler de top sembol bu arada, krokodiller. Nedir o? Timsah. Mini, okey. Yani çok da bir şey yapmaz burası. Ya şu ana kadar iyi harf de toplayamadık. Kanka şu harbi majör ver ya. Vallahi bak bir uyu şu Yunusları da full'den çekseydik iyiydi de. Heh, bir tanecik harf lazım lan. Onu ver çat diye gidelim. M'yi verdi yine. Ama artı iki spin daha var. Hadi be oğlum. O çıkart şuradan be. Abi. Of yine güzel burası da. Başı da biraz daha. Başı da biraz daha olsa. Ya şuralarda da full çeksek abi direkt ekran zaten fullenecekti de. Reis rica etsem bir tane N bir tane O. Başka bir şeye gerek yok. Bak başka bir ta- Aha. Sövmeyelim. Sövmeyelim. Sizler kanalı takip edip bir like atın abi. Yoksa biz söveceğiz. Yine minör kazandık. Majörü istiyoruz ya. Majör de çok büyük bir şey değil ki anasını satayım. Yani. Yine yüz x ulaşamadık. yüz x'e ulaştık mı? Yok. Kanka şurada bir tane O vermiyor musun ya? Artık buradan da çıkart bir tane be. Abi şaka mısın ya? Lan şunu ver gideyim gideyim. Neyse hedefimize adım adım yaklaşıyoruz. Oyun da baya baya eğlenceli. Baya baya free'ne, free'ne, <laughs> free spin'e sokuyor gibi abi. Şu ana kadar görmediğimiz bir yeşil var herhalde. Herhalde random gelince atıyor abi. Yani özel bir şey yok. Denk gelirsen giriyorsun gibi. Vallahi buradan beş yüz T L daha koyayım. biri üç yaptık. beş olur deriz. Kaçarız. İkisini de aldı bu arada. Yok, bir tane moru almış sadece. Tamam. Abi bunu yalanım yok, çok beğenmedim.
Yani bu bu spin tarzını. Ama denk gelince de güzel geliyor valla. Yine de abi şeylerin parası çok ucuz gibi ya. Ee, yani semboller, sembollerin şeyi, hmm, yani dediğim gibi o parası karşılığı çok çok ucuz gibi hissettiriyor bana. Çünkü biraz önce falan da böyle bir güzel neredeyse full ekranlar çektik, bir şeyler yaptık abi. Baktığında bir şey vermedi. Hadi be koçum, bak şu çok aşağılara inmeden sal bizi. Sal bizi. Şimdi spin'e mi girmiyorum diyorsun dayı? iki saatten beri yedin patlayacaksın anasını satayım. Şöyle bir on iki buçuk denedim. Onda hayır olmadı bize. Hadi be gülüm. Bu kadar da zorlamasaydın keşke. Tam bahis yükselttiğimizde anasını satayım. Yine mora girdik. Mor en kolayı mı ne anasını satayım ya. Yani acaba buradan mesela kırmızı yeşil alıp bir daha spinleri devam ettirebiliyor muyuz? Bala falan. Yani böyle bir imkan var mı bilmiyorum. Hiçbir şey vermedin lan. Artı iki spin. Yani hiçbir şey vermedi. Şaka gibi yirmi dört lira. iki x ne ya kanka? iki x ne ya? Bunun, bunun adı free spin ya. Hadi yine girdik bir tanesine. Yeşile hiç girmemiştik sanırım. Evet. Makarayı dolduran wild dürtmeleri. Okey. Acaba şey mi? Ha, wild gelince full ekran çekiyoruz. A'lar var da. Yani dayı. Çok güzel. Hepsi, hepsi full ekran. Hepsi full ekran be oğlum. Bu kadar ya, bak bu bu bu. Bunu istedik. Heh şöyle be. Heh. Bak bu kadar ya, çok da zorlu bir şeydir. biri üç yap. beşi çek. Tamam abi. Yani maksimum şu paramızı da salaktan bitirelim babacığım. Sizler de o sırada kanala abone olup like atmayı, üstüne bir de abi yine mi girdik? Yine girdik. İnanılmaz free spin veriyor. Ama mor çok iyi değilmiş. Kırmızı, kırmızı ve yeşili tercih ederim. Yalanım yok, ederim.
Dediğim gibi kanala bir abone olun. Ayrıca da önerdiğim, güvendiğim siteler aşağıda yorumlarda sabittir abi. Oradan girip güvenli oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu kampanyalardan da yararlanabilirsiniz abi. Tamam. on beş lira şöyle bir salaktan yirmi otuz spin atalım. Zaten üç bin T L'miz kaldığında direkt bağlanacağız abi canlı chat'e. Yeni... Ha, yeşile mi girdik lan? Yok, şeyler bitmiş. Canlı chat'e bağlanıyorsun. Hop diyorsun ki baba ben bunu tamamladım. Buyurun. Adam da diyor ki buyurunuz efendim, alın size iki bin lira. Mis gibi kampanya. Vallahi helal olsun. Şöyle bir son bir iki tane atalım. Okey. Kırmızıya giremedik ama bu arada ya. Kırmızı şişti şişti durdu. Ama kırmızı vermedi yani. Acaba yok. Neyse abiler, bugünlük o zaman. Bizden bu kadar dedik mi ya? Bizden bu kadar dedik. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.